Selam güzel insanlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Ali arkadaşlar. Bugün FIFA on yedide Ocak ayında neler olacağını bakacağız arkadaşlar. Çok merakla beklediğimiz Tot of the Year, e, oyuncular çıkacak. Burada da gördüğünüz gibi transfer güncellemesi olacak üçünde. Yani salı günü üçünde transfer güncellemesi olacak. Dış transferlerden sonra, e, bir güncelleme olacak arkadaşlar. Ocak dokuzda haftaya pazartesi Team of the Year Announcement diyor. Yani, e, Team of the Year en iyi oyuncuların, e, açıklaması gelecek arkadaşlar. dokuzunda öğreneceğiz. Bu oyuncular da bir hafta boyunca paketlerde mevcut olacak arkadaşlar. dokuzunda yine Team of the Year kaleci ve Team of the Year defans. Bu da kırk altı saat boyunca paketlerde yine mevcut olacak. on birinde de TOTY'ler gelecek arkadaşlar. Orta saha için bu sefer. Bunlar da on birinden sonra kırk sekiz saat boyunca mevcut olacak. on üçünde de Cuma günü, o şey gibi benim geçenlerde oynadığım oyun gibi. on üçünde, on üçünde <laughs> Tot of the Year forvetler, e, açıklanacak. O da yirmi dört saat boyunca, e, mevcut olacak. Yani paketlerde. on dördünde full TOTY'ler açıklanacaktır. Hepsi açıklanacak diyor. Tam anlamadım burada Team of the Year Announcement, yani herhalde, e, full kadro burada belli olacak. O da kırk sekiz saat boyunca, e, yine paketlerde olacaktır arkadaşlar. O yüzden benim düşünceme göre arkadaşlar, bildiğime göre TOTY'ler çıktı mı diğer kartlar ucuzlaşmaya başlıyor. O yüzden büyük büyük ihtimalle ben full kadromu satacağım. O kadroyu ondan sonra yine kuracağım ya da farklı bir kadroda kurabilirim oyunculara göre. Oyuncular ucuzlaştı mı tabii ki daha da güzel oyuncu alma şansım olacak. O yüzden, e, kadroyu full satmak istiyorum. Yalnız haftaya da yine FUT Champs var. Ona, ona katılmak istiyorum aslında. O yüzden bakalım artık nasıl gidecek bilmiyorum ama, e, haftaya zaten FUT Champs oynadıktan sonra full satacağım kadroyu. Ondan sonra buna göre oyuncu alacağız arkadaşlar. Sizinle de bunu paylaşmak istedim. Biliyorum FIFA hastası çok benim kanalımda. O yüzden bunu da paylaşmak istedim sizinle. Ee, çok önemli. Sitenin de linkini alt kısımda görebileceksiniz arkadaşlar. Baya bir kişi bu konuyla ilgili merak etmişti arkadaşlar. Ben de dedim bakmışken bir video atayım. Neyse arkadaşlar, umarım video hoşunuza gitmiştir. Çok basit bir video oldu ama çok, e, informatif bir video oldu. O yüzden, e, like ve abone olma butonuna basmayı unutmayın. E, FIFA ile ilgili tutorial'lar gelecek arkadaşlar. Neyse, öptüm sizi. Teşekkür ederim için. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.